Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Oyunumuzu kaldığımız yerden oynamaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu oyunda size birkaç önerim olacak oyunla ilgili nasıl oynayacağınız hakkında. Şimdi öncelikle baltamızı aldık ve gidip adama vereceğiz. Yani görevi başarılı tamamladığımızı göstereceğiz. Ama öncelikle yolumuzun üstünde olduğu için zaten birkaç ağaç keseyim dedim. Çünkü Barış Manço burada bu arada. Barış Manço, Lee mi? Bence sen Barış Manço'sun, Lee gibi gözükmüyorsun. Bu arada şu anda kontrollerle oynuyorum. Yani joypad'le. Böyle bir imkan da varmış. Güzel bu arada. Şimdi. Presley işte orada. Presley! Dostum. Pardon. Hava açı. Hayır, ben adamla konuşmak istemiyorum. İstiyorum ya.
Ah, excellent quality.
Aa, mükemmel kalite.
Nicely done.
Harika iş.
You can keep them.
Sen de kalabilir bunlar.
I just wanted to see what you can do.
Sadece neler yapabildiğini görmek istemiştim.
Now for the second test, you have to build a stone furnace.
Şimdi ikinci testin için bir taş fırın yapmalısın.
This one's a bit tougher.
Bu biraz daha zor.
You need to use the assembly station in your yard to complete this task.
Bu görevi tamamlamak için bahçendeki montaj istasyonunu kullanabilirsin.
If I remember correctly, your pa kept a very detailed account of the things he made.
Eğer yanlış anlamıyorsam babanın yaptığı şeyler hakkında birçok detaylı raporlar tuttuğunu biliyorum.
You might want to flip through his workshop handbook and see if you can find a diagram for the stone furnace.
Atölye el kitabına bakıp orada taş fırın için bir taslak bulabilirsin.
Once you have a diagram, just use it on the assembly station in your yard to start construction.
Bak bakalım. Taslağı bulduğunda onu montaj istasyonunda kullanıp inşaata başlayabilirsin. Tamam, başlayalım o zaman. Hemen geri gidelim. Evet arkadaşlar, görevimiz belli. Bir tane taş fırın yapacağız ama bunun için muhtemelen birçok şeye ihtiyacımız olacak. O yüzden yolumuzun üstünde olduğu için zaten toplayalım. Taş olsun, odun olsun. Elimizde ne varsa. Ha, şurada var mesela. Şunları da alalım. Hop, toplayalım şunları. Ha, şurada taş da var. Şimdi kazmamızı alalım. Şu hemen kapımızın önündeki taş, öncelikle taşları kıralım. Hem biraz yerimiz açılır. Hem de malzememiz olur. Kaç tane taşımız oldu? Şu anda 17 taşımız var. Yeter mi acaba? Bilmiyorum. Şunu montaj istasyonu. Evet. Öne tamamlasınız. Tamam. Taş fırın işte burada. Taş tabure lazım. 10 tane taş lazım ve 10 tane de odun lazım.
Bir taş tabure mi lazım öncelikle? Tamam. O zaman başlayalım. Taş tabureleri nerede? Taş tabure. Aha işte burada. Malzememiz vardı yeterince. 10 tane taş mı? O zaman bizim biraz daha taşa ihtiyacımız var. Gidip biraz da taş. Evet arkadaşlar, gel gelelim. İkinci öneri ya da ikinci tipe. Arkadaşlar ortada SP görüyorsunuz. 250 olması gerekirken şu anda sıfırda. Ve o sıfır olduğu için şu anda hiçbir şey yapamıyoruz. Balta sallayamıyoruz. Herhangi bir şey de bile toplayamıyoruz. Yani şimdi göreceksiniz. Şuraya gittim, yani toplayamıyor. Evet, kuvveti yok çünkü. Ne yapacağız? Yemek yiyeceğiz. Gidip bir yerde yemek yiyelim. Şimdi arkadaşlar envanterda görmüş olduğunuz gibi böğürtleni var. Onu bir yiyelim. Yesene dostum. Nasıl yiyoruz? İlla bu menüye mi gitmemiz lazım? Şey kullan, tamam. Ha, bunu altına mı çevir? Yılan böğürtleni. Bunu satabiliyor muyuz? Yemiyor muyuz şimdi bunu biz? Ne yiyeceğiz? Taş mı yiyeceğiz biz? Nasıl ya? Önümüzde böğürtlen var ve yiyemiyor muyuz? Eşeği kullan. Anlaşıldı. O zaman gidip satıp sonra alışveriş yapalım. Şimdi arkadaşlar şurada bir şeyler satın alacağız. 36 mı? Benim ne kadar param var? Aa, benim 100 liram var. Güzel. Öncelikle şu 36'ya bunu alalım. Şu ne? Porselen tabak. Ne için lazım olacak ki? Bebek sütü tozu, bu şu anda ihtiyacım yok. Limonatası. Özellikle defans artı 10. 100 sayısı, hayır, şunu lazım. Ataklık, kuvvet. Tamam, kuvvet iyidir. Bir tane daha alalım. Yetiyor mu paramız? Evet. Satabileceğimiz şeyler var bizim. Aa, satın almıyor bizim o çilekleri satın almıyor. Neyse. Şimdi yemeğimiz var arkadaşlar. Yemeğimizi yiyelim.
Evet. Kuvvet 10 oldu sadece. Kuvvet 20. O kadar mı yani? Sadece 20 mi getirdi bu ya? Bu kötü ya, 20 az. Ben fullar diyormuştum. Şu çileği yiyemiyor musun? Neden bu çileği yiyemiyor? Ben onu anlamıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir taş, şu anca 20 idi. Bir taş topladım, 18'e düştü. Şimdi tekrar toplayacağım ve 18'den 16'ya düştü. Yani herhangi bir hareket yaptığımızda ne kadar basit olursa olsun kuvvet harcıyoruz. Ve en düşük olanı, yani en basit olanı 2 puan harcıyor. Anlayacağınız çok önemli. Yemek çok önemli bu oyunda. Eğer olur ya uzağa giderseniz, yani bazen mesela harabelere falan gidiyoruz. Orada kazı yapıyoruz ve oraya gittiğimiz zaman üstümüzde yeterince yemek olmalı ki kuvvetimizi dolduralım. Yoksa gerçekten de eli boş dönebiliriz. Eğer kuvvetimiz yoksa. Şimdi yeterince malzememiz var mı? Tamam, 48 o var. 15 o, tamam. Şunu seçiyorum. Tamam, ne yapmam lazım? Şimdi gerekli şeyi seçtik. Tamam. Taş taburu tamam. Odun tamam. Şimdi ne yapacağız? Onaylayalım. Tamam, başlasana dostum. Tamam işte yapsın. Yapsana dostum. He tamam, şimdi bakın aşağıdan odunu seçeceğiz. Odunu koy. Tamam, odunu koyduk. Şimdi taş tabureyi koy. Taş tabure ama şeyde. Şunu yerine koyayım, tamam. Şimdi taş tabureyi kullan. Harika. Geri al. Şimdi bunu nereye koyalım arkadaşlar? Şuraya mı? Yol açık olsun. Hemen direkt şuraya.
Harika. Burada ne üretebiliyoruz mesela? Cam, taş tuğla, bakır külçe, bronz külçe, odun kömürü. Her neyse şimdi gidip şey yapalım. Adama yaptığımızı söyleyeyim diyecektim ama uyumamız lazım. Neyse o zaman sabaha kadar uyuyalım arkadaşlar.
So worn. I need to fix it, or I won't be getting a good night's sleep.
Bu ev çok yıpranmış. Tamir etmeliyim. Yoksa güzel bir uyku çekemeyeceğim. Ha. İşte arkadaşlar şu da var. Oturduğunuz ev ve eşyaları sizin dinlenmeniz ve kuvvetiniz için çok önemli. Yani eğer rahat bir uyku istiyorsanız ve kuvvetli yani güçlenmek istiyorsanız düzeltmeniz gerekiyor. Çatlağı tamir etmek için 3 tahta lazım. Tamam kullan tabii canım kullan. Güzel o zaman önce evimizi temizleyelim, yapalım. Evet.
All the gaps have been fixed. I'm finally going to have a good night's sleep.
Tüm çatlaklar onarıldı. Sonunda güzel bir gece uykusu çekebileceğim. Çok güzel. Demek o yüzden uykusunu güzel çekemedi. Ha, uyuduğumuz zaman da SP doluyormuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani kuvvetimiz uyuduğumuz zaman doluyor. Mesela az önce yemek yedik. O kadar para verdik. Kaç oldu? 20. Ama şimdi uyuduğumuz için yarısı doldu. Ama büyük bir ihtimalle evimiz rahat olmadığı için sadece yarısı doldu. Yani eğer tekrar uyursak bayağı bir dinleneceğiz. Ama şimdilik boş verelim bunu ve dışarı çıkalım arkadaşlar. Şimdi gidip mektup gelmiş. Merhaba yeni inşaatçı. Sana Portia'dan dalmak için 2 adet izinli harabe olduğunu bildirmek isteriz. Işık Kilisesi'nin altındaki terk edilmiş harabeler. Bir ve şehrin doğusundaki küçük arazinin içindeki riskli harabeler. Güvenliğin için şimdilik diğer tüm harabelere giriş yasak. Teşekkürler. Portia Belediyesi. Tamam bak işte böyle harabeler de var. Orada birçok şey bulabiliyoruz. Neyse bunu bilmemiz iyi oldu. Ama öncelikle adamın yanına gidelim. Evet. Nerede bu? Adam ha işte orada. Söyleyelim yaptığımızı. Yok bu değil. Hey nerede? Adam işin yoksa onu ara bul. Nerede olabilir? Burada değil. Dışarıda bir yerde mi ya? Patron nerede? Higgins. Ha, informasyon.
Hi there. I know who you are.
Selam. Ben kim?
I'm Antoine.
Senin kim olduğunu biliyorum. Ben Anthony.
We'll probably be seeing each other a lot.
Birbirimizi daha çok göreceğiz. T. Ha. Ne hediyesi hemen? Ayrıl. Şimdi sırası değil. Patron nerede onu söyle. Bak hele pestiye kahvesini içmiş ulan.
Great job. You This is your builder license.
Güzel iş geçtin. İşte inşaatçı lisansın. Tebrikler.
Congratulations. Now you just need to take this license over to the mayor's office and get your workshop registered.
Artık tek yapmam gereken bu lisansı başkasının ofisine götürüp atölyeni kaydettirmen.
After which, you can start taking regular commissions.
Bunu yaptıktan sonra düzenli komisyonları alabileceksin. Ha, başkanın ofisine götürmen.
Come back and talk with me after you register.
Kaydını yaptıktan sonra bana gel.
Çok güzel. Ha işte elini tut böyle. Herkes görsün. Herkes tutsun. Havanı al. Güzel gideceğimiz yerler de işaretlenmiş böyle. Bu başkan ofisi. Bakın bakın ne getirdi. Başkan. Nerede başkan? Burası doğru olduğuna emin misin? Ha? Başkan? Yanlışmış mı gibi geliyor bana. Başkan neredesin başkan? Burada başkan varmış gibi gelmiyor bana vallahi. Ben yanlış geldim galiba. İyi de haritadaki yer burası değil miydi ya? Çıkalım tekrar. Hemen yanı başıymış ya Allah aşkına. Başkan ben geldim başkan. Başkan. Ha işte orada. Dur dur. Biraz cücesin ama hadi.
Welcome, welcome!
Hoş geldin, hoş geldin.
You must be the new builder.
Sen güncel olmalısın.
I'm Gail, the mayor of this town.
Ben Gale. Buranın başkanıyım.
It is truly wonderful to see young people getting involved.
Genç insanların topluluğumuza katıldığını görmek çok güzel.
I'm here to register my workshop.
Atölyemi kaydettirmek için buradayım.
Very well.
Çok güzel.
What is the name of your work?
Atölyenin adı nedir? Atölye nedir? Ne olacak? Tabii ki Güncel'in atölyesi. Ha, Güncel'in atı mı? Uzaktan uzun yapamıyoruz ha. Atölyem. Atölyem olsun, ne yapalım? Doğruladım, tamam. Harika. Aha.
Nice name.
Yürü.
There, your registration is complete.
Atölyeme güzel isim. İşte kayıt işlerinin tamamlandı.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Also, we're going to have a fireside town meeting once in a while.
Ayrıca arada sırada
They'll be announced through the mail.
ateşbaşı toplantılar yapıyoruz.
Try to make them if you can.
Bunların zamanları posta yoluyla bildirilir.
You don't want me being the only one there. <laughs>
<clears throat> Gelebildiğin kadar onlara katılmaya çalış.
I cover town and world events at large, the usual, you know.
Benim oraya giden tek kişi olmamı istemezsin. Ha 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 ha, çok komik, evet. Genel olarak şehirde olan biteni konuşuyoruz bu toplantılarda. İyi, siz konuşmaya devam edin. Şimdi gidip bunu elimde kaldı öyle ya bu da. Şimdi gidip adama gösterelim. Nerede o? Hala kafesinde mi oturuyor acaba? Aa yok, gitmiş. Ha merhaba. Yükseldim galiba.
You're now a bona fide workshop owner.
Artık sen de iyi niyetli bir atölye sahibisin.
Your pa would have been so proud.
İyi niyetli göreceğiz. Babam bunu görse seninle çok gurur duyardı.
Let me explain some of the processes for our trade.
Sana ticaret işlemlerini anlatmama izin ver.
Here at the Portia office, we post workshop commissions every day on the board over there.
Burada Portia ofisinde her gün şuradaki panoya yeni komisyonlar asıyoruz.
Based on the
Speed and quality of the results, we make a ranking of the workshops every week listed on the wall behind me.
Hızına ve sonucun kalitesine bağlı olarak arkamda gördüğün duvarda her hafta atölyeleri belirli bir sıralamaya soktuğumuz listeyi yayınlıyoruz.
There are other workshops in Portia?
Çok güzel. Portia'da başka atölyeler de mi var? Aa, bilmiyordum bunu.
Oh yes, adding yours, there will be 5 workshops in our jurisdiction.
Oh evet. Seninkini de ekleyince yetki sınırlarımızda tam 5 atölye olacak.
Besides the ranking list, you also have a workshop rating, which is listed on your license.
Sıralama listesinin yanı sıra lisansında gösterilen bir atölye puanının da var.
The higher your rating, the higher quality the commissions you can get.
Puanın ne kadar yüksek olursa o kadar kaliteli komisyonlar alabilirsin.
But don't worry, if you have your father's work ethic, you'll be number 1 in no time.
Ama endişelenme. Eğer baban gibi çalışkansan kısa zamanda birinci olursun. Çalışkan ama hiç bana bakmadı yani. Kayboldu gitti. Ha?
Once you're done with your orders, you can pick up the commission fee from Antoine if it's from the guild or the respective person who commissioned you.
Siparişleri tamamladığında komisyon ücretini eğer komisyonu Lonka'dan aldıysan Antonia'dan ya da sana komisyonu veren ilgili kişiden alabilirsin.
Builders make most of their money from doing commissions through the Commerce Guild. But some just build items and sell directly to the market.
İnşaatçılar paraların çoğunu ticaret loncasındaki komisyonları yaparak kazanırlar.
That's fairly lucrative as well.
Ama bazıları eşya üretip onları direkt olarak markete satar. Bu da bayağı kazançlı olabilir.
Anyway, since this is your first commission, I've kept one just for you.
Her neyse, bu senin ilk komisyonun olduğu için sana özel bir tane vereceğim. Ha. Hıt.
Playing favorites, are we?
Taraf tutuyorsun değil mi? Hutchins, Higgins.
Already took one today!
Sen zaten bir tane var.
There are never too many commissions.
Çok fazla komisyon diye bir şey yoktur.
Good day.
İyi günler.
That runt!
Ah!
He's the owner of the current #1 workshop.
Şu hıyar birinci sırada bulunan atölyenin sahibidir.
Brilliant businessman, but I don't like the way he does things.
Çok zeki bir iş adamı ama onun...
Well, I'm sorry.
Ay, okuyamam neyse.
That was our last one today.
Üzgünüm neyse.
Hey, Press!
Bu kim? Hey Press!
I've got a job for you.
Senin için bir işim var.
Or not.
Oo, ya da değilmiş.
What is it, Arlo?
Nedir o?
We're looking to build a bridge to Amber Island.
Amber Adası'nda bir köprü kurmaya çalışıyoruz.
So the mayor finally put up the money.
Demek başkan sonunda parayı buldu he?
Well, young builder here is up for the challenge.
Peki. Genç güncel bunu yapmaya hazır mısın?
Yeah, he thinks that place could be a real tourist attraction.
Evet dostum.
Like the Haunted Cave.
Orasının lanetli mağarayla doğru güzel bir turist merkezi olabileceğini düşünüyoruz. Lanetli mağarayla mı?
Check your pa's workshop handbook to see if he has a bridge diagram in there.
Güncel. Babanın atölye el kitabını kontrol et.
I remember he built a bunch.
Bak bakalım orada köprü taslağı var mıymış?
If it's there, use it at your assembly station.
Onun bir sürü köprü yaptığını hatırlıyorum ben.
After you're done with the bridge pieces, you need to go to the designated spot and assemble the bridge.
Eğer varsa bunu montaj istasyonunda kullan. Köprü parçalarını tamamladığında belirlenmiş noktaya git ve köprüyü inşa et.
Also, and this is important, for a project as big as a bridge, you'll probably need to dive into the abandoned ruins to gather materials.
Ayrıca burası önemli. Köprü yapmak gibi büyük bir proje için materyal toplamak için muhtemelen terk edilmiş harabelere dalman gerekecek.
We have one such ruin in Portia. It's located at the bottom of the temple tower.
Portia'da büyük bir harabemiz var. Kilise kulesinin altında bulunuyor. Kilisesinin altında bulunuyor. Tamam. Bu hala elimde mi ya? Al şunu. Ha tamam. Vay be. Demek öyle ha. Güzel. Görevimizi de aldık. Köprü yapacağız ama öncelikle dalıp şey yapacağız. Malzeme bulacağız. Tamamdır. Şimdi bir listemize bakalım. Köprüler nerede? Köprü, köprü, köprü. Ahşap köprü.
Başı ve köprü gövdesi. Tamam. Ne lazımmış öncelikle bunun için? O sert odun 25 tane. Bakır cevheri 18 tane. Ve gövdesi içinde kalay çevresi 15. Bir sürü şey toplamamız gerekecek. Tuş tağla, taş tağla ve onun için de taş lazım tabi. İyi ki. Tamam, fırınımız var zaten, onu yapabiliriz. Tamam, bunları fırında yapabiliyoruz. Tamam o zaman hadi işimize koyalım. Şimdi taş tuğla üretelim. Aa, odun lazım. Odun lazım. Odun yakmak için odun lazım. Şimdi biraz odun kestim arkadaşlar. Öncelikle 20 odun lazım. Yakıt eklememiz lazım. Tamam. Yakıt ekle. 20 tane, tamam. 20 tane. Bu bir saat yetiyormuş ha. 20 maksimal. Tamam. 5 saat. 5 saat mi sürecek? Bu o zaman yansın. Yansın da bize daha fazla taş lazım. Gidip taş toplayalım arkadaşlar. Aa, bu arada bir prensimiz geliyor. Şunları toplayalım. Şu arka tarafta arkadaşlar bir sürü malzeme var. Ya buraya geldiğiniz zaman hemen köyün girişinde hemen sağ tarafta orada bir sürü malzeme bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada bol bol malzememizi toplayalım arkadaşlar. Sizin de göreceğiniz gibi arkadaşlar malzememiz her taş ya da ağaç için, evet gördüğünüz gibi hepsi için kullanamıyoruz. Çünkü daha güçlü şeyler kullanmamız gerekiyor. Malzemeden yapılmış. Oo, şeyim gücüm bitti. Yemek vakti arkadaşlar. Evet, uyuduktan sonra yine dinç olduk. Dinç bir vaziyette tekrar toplamaya başlayabiliriz. Şimdi bu hazır mı? Üretim tamamlanmış. Hadi şimdi üretmeye devam edelim. Onun da 14 saat yanacakmış. Tamam. Maksimal, maksimal, tamam. Ama daha fazla lazım zaman. Değil mi? Bize bir şey yapalım. Odunumuz var mı? Evet. Eşyaları koymak için, depolamak için bir şey kullanalım. En maksimal bir tane yapalım. Tamam, bir tane yapsın. Bir tane yapalım. Ve onu hemen Şuraya bir yere koyalım. Evet, şu anda yükseldik arkadaşlar. Hemen isterseniz puanlarımızı bir kullanalım. Karakterimizin evet şu anda görmüş olduğunuz gibi dövüşü ya da toplama becerisini ya da sosyal ilişkilerini yükseltebiliyoruz. Şu anda tecrübe level 4, kuvvet, dayanıklılık, dövüş şu anda pek ihtiyacımız yok gibi. Aslında olabilir sonra ama 2 puanımız var. Birini buna verelim. Bir tane de kazma ya da balta. Bir tane de buna verelim. Şimdi yolumuza devam. Biraz lama avına çıkalım he. <laughs> Onlar da saldırıyor ama çok tatlılar ya. Neyse ki diğerleri sürü halinde saldırmıyor. Evet. Tecrübe kazanıyoruz. Kürk elde ettik ve et ve kemik elbette. Şunu da alalım. Oh, bunu yapmak istemiştim. Aa, bu kaçtı. Aa, yok, şimdi saldırmaya başladı. <laughs> Çok tatlı öldüler ya. Evet arkadaşlar, zaman geçtikçe etrafta yine kullanabileceğimiz, toplayabileceğimiz eşyalar belirliyor sizin de gördüğünüz gibi. Çünkü buradakilerini toplamıştım zaten. Ama demek ki belli bir süre tekrar yeniden beliriyorlar. Bu da çok güzel. Şimdi arkadaşlar tavuk hırsızlığı yapacağız. Hazır karanlık çökmüşken bir ya da oh, oh, oh saldırıyor. <laughs> Oh, saldırıyor vuruyoruz. Şey merak ettim ya. Hepsi mi saldıracak? Küçükler de mi saldırıyor? Onlar da saldırıyor galiba. Hop, gelin gelin gelin. Oh. <laughs> Saldırıyor bunlar ya. Dur. Baltayla. Hayır. Ha, bunlara saldıramıyor muyuz? O zaman alıp geri koyayım ya. Tamam. İhtiyacım yok zaten. Evet arkadaşlar, şimdi köprümüzü yapmak için bakır külçeye ihtiyacımız var. Ve aynı zamanda bronz külçeye ihtiyacımız var. Ama bunun için de kalay cevheri ve bakır cevheri 18 adet. Bakır cevheri ve 15 adet kalay cevheriye ihtiyacımız var. Bunları yapmak için ne yapmalıyız arkadaşlar? Büyük bir ihtimalle kazmamızı güçlendirmeliyiz. Daha doğrusu başka bir kazma ihtiyacımız var. Çünkü bununla büyük taşları kıramıyoruz. O yüzden yapabilirsek onu yapalım. Bronz balta. Ha, bronza ihtiyacımız var. Bronz külçeye ihtiyacımız var. Bronzumuz yok. Bronz nereden alacağız?
Kazma. Bronz kazma. İki tane bronz külçe ihtiyacımız var ve geliştirme kiti lazım. Neyse, isterseniz bunu bir sonraki bölümde yapalım arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.